Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yayını Rize Teke'den gerçekleştiriyoruz. Doğup büyüdüğümüz yerdeyiz. Yanımızda değerli bir kardeşimiz var. Bir selam verelim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Eyvallah, teşekkür ediyoruz. Nasılsın, iyisin?
İyi Allah'a şükür. Sizi gördük, daha iyi olduk.
Eyvallah. Miraç T V yayınındasın. Yayınları izliyorsun.
İzliyorum.
İzleyiciler açısından e, isim, soyisim, memleket neresi?
Rize, Refik Kurtuluş, Taşköprü köyü.
Niye Taşköprü demişler?
Evet. Eskiden e, burada taştan yapılma Devran Köprü vardı.
Öyle değil mi?
Oradan ismi kalmadı bu köyün.
Yaş kaç?
altmış altı.
Maşallah. altmış altı göstermiyor değil mi?
altmış yedi. elli altı.
Allah!
bin dokuz yüz elli altı doğumluyuz.
Maşallah. Evet, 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 evet. Hanım iyi bakıyor sana ya.
İyi bakıyor, Allah razı olsun.
Hanım iyi bakıyor. Kaç çocuk var?
Beş.
Kız erkek.
İki kız, üç erkek.
Allah bağışlasın. Hanım nereli? Taşköprü'den mi?
Yok.
Nereden?
Yine Rize'de de köyde değil.
Sen zamanında evlilikler nasıldı?
Görücüsü.
Sevdalık yapmadın.
Yok yok. Evlendiğimiz gün tanıdık.
Öyle mi?
Nişanlandığımız gün tanıdık.
Aa, torun var mı kaç tane?
Var.
Kaç tane?
Üç tane var.
Allah bağışlasın.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Kendiniz kaç kardeşsiniz?
Beş.
Beş. Ee, anne baba sağ mı? Sağ.
Anne sağ, baba on sene oldu rahmetli olalı.
Maşallah. Allah rahmet eylesin. Annen kaç yaşında şu anda?
Dok, e, otuz ikilidir, doksan bir yaşında.
Maşallah değil mi? Susun yaşıyor değil mi? Hı?
Evet.
Allah sağlık versin. Ne?
Ha bak orada oturuyor bak. Gidip onunla bir şey annem.
Gel. Gel beraber gidelim oraya.
<laughs> Gel gidelim ona. doksan bir yaşında.
Ya şimdi hemen geliyoruz abi. Ha, annem burada oturuyor.
Heh. Heh.
O olsun, arşivi alalım. E, ne işle uğraşıyorsun sen?
Ben hiçbir şeyle uğraşmıyorum. Ben asıl meslek e, dört sene öğretmenlik yaptım, bıraktım.
Hmm.
E, inşaat elektrik üzerine İstanbul'da yıllarca
Hangi semtten?
e, şeyde yaptım, Fatih'te yaptım, Koca Mustafa Paşa'da yaptım, Esenler'de yaptım.
Maşallah. Çok çalıştın ya.
Ha. Şimdi kendimi emekliye ayırmışım.
Çok çalıştın.
Bütün işleri çocuklara devretmişim.
Ne güzel. Evet.
Ben buraya köyde bağ bahçeyle, çayla uğraşıyorum.
Ne güzel. Bu yayınları e, beğeniyorsun değil mi?
Yayınları beğeniyoruz.
Evet.
Takip ediyorum ben sizi.
Eyvallah. Ee, bugün nerede annen nerede?
Ha bak orada oturuyor.
Ha, o Çınar orada.
Çınar.
Evet gençler, kolay gelsin.
At.
Kolay gelsin.
Atamız burada.
Evet. Oo.
Tam bir ata.
Ne güzel. Şöyle annenin yanına da otur bakalım. Teyze selamun aleyküm. Nasılsın, iyisin? Abi oğlun da otursun oraya. Şöyle az bir sen şu tarafa geç.
Bu şimdi sen şey vardı Miraç.
He. Teyze.
Rahmetli Mustafa vardı.
O.
Çakmakçı.
He.
Yani o bizim yabancı değil. Yani benim babaannem şeylerden, Çakırlardan.
Öyle değil mi? Aynı, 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 aynı akrabayız.
Evet.
Teyze.
Selamun aleyküm diyelim.
Aleykümselam.
Ben Rize Muradiye'denim. Muradiye bilirsin değil mi? Muradiye bilirsin.
O da hepsini tanır ha.
Bilirim tabii. Sen, sen kim bunu?
Muradiye'den ben e, merhum Bakkal Hasan Çakmakçı vardı.
Ha?
Onun oğluyum ben ama İstanbul'dayım. Şu anda da bak ekranda ekranda seni böyle izliyorlar. Oğlum dedi bana ki annem burada dedim, e, annen sağ mı? Sağ dedi. Maşallah dedi. Gelmişsin böyle bir e, sizi arşive alalım dedi.
Sağ olasın.
Yaş kaç yaş? Yaş.
Yaş.
doksan bir ha.
doksan bir.
Ha.
Yok yok yalan değil. Daha küçük.
Daha küçük. Ha, yok doksan.
Kimliğin öyle de.
Ha. Ama kimliğin öyle onu bir meşgule al da. Ha, maşallah uzun hayırlı ömür versin.
Amin.
Ee,
Benim burada iki tane kız kardeşim var.
kimin o?
Biri de <coughs> Sadık Avcılık Ağası, Komacılık Ağası.
Aa, ya aynı öyle.
Hadi, Hacı Başın Sadık.
Aynı. Ya zaten kız almış, hep olmuş ya da eskiden babalarımız senin beyin olsun böyle daha birbirlerine bağlıydı.
Ha.
Birbirlerine daha bağlıydı.
Şimdi o bağlılık.
Sizin baş mahallenin bütün evlerini babamla amcam yapmış Bayram Usta.
Allah rahmet eylesin. Ya burada mı?
Bu ev bizim, bu bina.
Aa, o güzel yerde ya. O güzel yerde. Kaç sene oldu beyin rahmetli olalı?
on üç, on bir sene falan.
on bir sene.
on bir sene oldu. Allah rahmet eylesin. Nasıl tanıştınız beyinle? Senin zamanında nasıl evlendiniz?
Şimdi beyim da
Bunlar sevdalık etmişler. <laughs>
He. Yok ne işi o da ettiysen ettin.
Ha
dede babamın anası var da kayıntamın anası kız kardeşti.
Bunu ayıp yok. Herkese sorarım ben. He. Öyle tanıştınız. Tanı.
Cücü, cücü cevurluk bir da.
Ha gece. Ha gece.
E,
ha. <laughs> Çocukken birbirine.
<laughs> Gece mi görürdünüz birbirinizi?
yok yok. Cunla da calıdılar bize şey.
Ha. Cunla gelirdi orada sevdalık.
Şimdi kayıntamın anasından babamın anası kız kardeşti.
He. Ha. Öyle tanıştınız değil mi?
Ee, cücü bir da kız kardeşi calıdı.
Evet. Çok çalıştın mı? Yaprak süpürdün mü gençliğinde?
Oo, ben de çekmişim, Allah anlatamam.
O zaman bayağı bir yokluk vardı değil mi? Bayağı bir yokluk vardı. Say, bu taşınmış mı senin oğlun? Şey, Murtalan yaprak taşımış mı? Hep taşımış çocukluğu. <laughs>
Siz saçsınız ama bu yok, bu gezerdi. Bir zaman bu okullaraydı.
Ha, bu gezer miydi niye?
Ondan sonra gitti İstanbul'lara, bu, bu seyahat.
Ha. Aynen aynen. Çok evet, ama çok şanslı bak e, annesi sağ.
Ama biliriz de o günleri.
Biz hep her ikisine rahmetli oldu. E, Allah sizlere uzun hayırlı ömürler versin.
Ama
Bugün varız yarın yeriz. Fanı dünya değil mi teyze?
öyle öyle.
Buradan seni izleyenlere, sevdiklerine bir selam söyle, yayını bitirelim.
Hep tanıdıklarım hepsi de selam. Benim bir kız kardeşim de şeydi da.
Nerede?
Hazirvet'in Zafer'in, Mahmut'un hanımı.
Ha, aha.
Aha.
Anladım. Sağ değil mi sağ?
Ha.
Allah sağ.
Sağ ama şeydi ben. İnsan da fesasını derdi, aklı yok.
Allah sağlık versin. İnsan yaşlandığı zaman senin maşallah sağlığın sıhhatin iyi yani. Allah sana uzun hayırlı ömürler versin.
Amin cümlemize.
Nasıl bu oğlun ufakken yaramazlık yapar mıydı? Onu da soralım. Ya sen bunu söyle. Doğru söyle.
Öyle olmaz.
<laughs> Yaramazlık yapardı. Bu arada telefon çalıyor. Evet. E, çok teşekkür ediyoruz.
Sağ ol oğlum. Ben de teşekkür ederim olduğun için Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Allah uzun hayırlı ömürler versin. Söz sözlerini alalım.
Tüm Miraç T V seyircisine selamlar. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Eyvallah. Böyle anne, oğul ikinizi bir e, bir araya
Allah razı olsun. <laughs>
Allah razı olsun.
aldık.
Sağ olun.
Selamlar, sevgiler. Yakışıklı bir el sallayın kameraya, yayına çıkalım. Şöyle bir el sallayın kameraya. Teş evet.
Beni tanıyan olmaz.
Teşekkür ediyoruz. Eyvallah.